Nerede bu zarar görme meselesi, pişmanlık meselesi ve zarar verme meselesi başlıyor duygularda? Hepsine ihtiyacımız var da biz acaba yani kantarın topuzu nerede kaçıyor? Aslında doğru soru bu mu bilmiyorum. Sonra da bu Gallup Küresel Duygulanım Raporu üzerine de konuşalım istiyorum. Sağ olun, bizimle paylaşmışsınız 2022'yi. Onun üzerine de konuşmak istiyorum ama bu bütün ana duygular bizim ihtiyacımız olan duygular ve aslında literatürde de duygu sayısı o kadar fazla ki daha hani adını koyamadığımız bir sürü duygumuz var, birbirine karıştırdığımız ya da bağlayıp birbirine tek isimle duygu ifade ettiğimiz.
Doğru, kesinlikle.
Ayrıştırsak belki işimiz daha kolay olacak ama.
Aslında öyle, dediğiniz çok doğru. Duygularımız aslında bizim psikofizyolojik tepkilerimiz. Yani bir psikolojik boyutu var, bir fizyolojik boyutu var.
Evet.
Yani bedenimizde bir karşılığı var.
Evet.
Ve aslında araştırmacıların genel olarak üzerinde temel anlaşma sağladığı böyle 7-8 duygu var.
Evet.
İşte sevinç, üzüntü, korku, öfke, şaşırma, tiksinti, utanç diyor kimileri.
Endişe.
Bunlar bizim temel duygularımız. Neden temel diyoruz bunları? Çünkü herhangi bir öğrenme gerektirmiyor. Yani doğduğumuz andan itibaren aslında bunlar bize kodlanmış olan duygular.
Evet.
Daha sonra ne oluyor? Öğrenme süreçleriyle birlikte biz bu duygularla bir takım düşünceleri, bir takım durumları ilişkilendirerek aslında daha kompleks duygular dediğimiz öğrenilmiş duyguları elde ediyoruz. Ne gibi? Mesela suçluluk. Suçluluk dediğiniz şey doğuştan olan bir şey değil. Onu biz öğreniyoruz. Belirli durumlarda yaptığımız değerlendirmelerle aslında o durumdaki davranışlarımızla ilgili suçluluk deneyimleyebiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir ayrım var, temel ve kompleks duygular diye. Temel duygular işte bizi hayatta tutan duygular, hayatımızı sürdürmemize yardımcı oluyor. Üzüntü bile öyle. Neden? Çünkü ilginç bir şekilde araştırmalar üzüntünün insanları çok daha gerçekçi yapabildiğini gösteriyor. Karar alırken daha doğru mekanizmaları kullanabildiğini gösteriyor. Utanç dediğinizde biz utandığımız zaman sosyal bir grubun içerisinde varlığımızı sürdürebilmek için doğru davranışları gösteriyoruz. Ayıp etmemeye çalışıyoruz. Kaygı zaten belli. Kaygı bir tehdit olduğunu bize söylüyor ve o tehdit karşısında almamız gereken tedbirleri alıyoruz. Öfke haksızlığa uğradın mesajı veriyor ve ne yapıyoruz? O haksızlığı gidermek için bir çaba sarf ediyoruz. Dolayısıyla hepsinin bir işlevi var. Ama ne zaman ki bu duygular çok sıkça deneyimleniyor, çok yoğun deneyimlenir hale geliyor, olur olmadık yerlerde ortaya çıkıyor, işte o zaman sorun başlıyor.